İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Kurtuluş yok tek başına.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Hep beraber.
Ses biraz aç ileri, aç biraz.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Tazminata dokunan eller kırılsın.
Tazminata dokunan eller kırılsın.
Yaşasın onurlu mücadelemiz.
Yaşasın onurlu mücadelemiz. Yaşasın onurlu mücadelemiz. Yaşasın direnişimiz. Yaşasın gerikan direnişimiz.
Yılgınlık yok, direniş var.
Yılgınlık yok, direniş var.
Yavaş yavaş.
Sağ tarafı hızlı gidiyor. Necip abi, orası sende kontrol.
Buyur buyur Emeciğim.
Kontrol sende. Yavaş.
Tamam. Kontrol bende.
İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın
1 Mayıs, yaşasın 1 Mayıs, yaşasın 1 Mayıs.
Zafer direnen emeklinin olacak.
Zafer direnen emeklinin olacak. Zafer direnen emeklinin olacak.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Ağır gidiyor. İş, ekmek, özgürlük.
İş, ekmek, özgürlük. İş, ekmek, özgürlük.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın 1 Mayıs.
Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın 1 Mayıs.
Hadi arkadaşlar. Ben bak şimdi tam köşedeyim. Hemen gelsinler. Alayım. Evet, AKM'nin bitiş tarafındayım. AKM'nin Gümüşsuyu tarafındayım. Tamam.
Evet, alabilirsin.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Neyi abi? İyi aldın mı beni? Nereye girecek ki o?
Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın 1 Mayıs,
yaşasın 1 Mayıs, yaşasın 1 Mayıs,
yaşasın 1 Mayıs.
Sorumlu müdür. Kim ise oradaki size verdiyse onu arayın. Onu arayın.
Tazminata dokunan eller kırılsın.
Tazminata dokunan eller kırılsın.
Problem yok. Bunları ben hallederim. Benim getirdiğimi kimse şey yapmasın.
Geldi geldi, karanfiller geldi.
Evet arkadaşlar. Kaldı, kaldı, kaldı. Hadi gaz yerine gidiyorsun. Arkadaşlar. Yaşasın 1 Mayıs,
yaşasın 1 Mayıs, yaşasın 1 Mayıs, yaşasın 1 Mayıs.
Hüseyin nereye açıyorsun? Buradan. Tamam, böyle böyle.
Böyle gelin arkadaşlar.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer yatır, yatır. Direnen emekçinin olacak.
Ağırdır, ağır mı? Biraz daha ileri.
Sen geç geç geç.
Yaşasın 1 Mayıs.
Sayın devam.
Yaşasın 1 Mayıs. Yaşasın 1 Mayıs. Yaşasın 1 Mayıs.
Yaşasın 1 Mayıs.
Yaşasın 1 Mayıs. Yaşasın 1 Mayıs. Yaşasın 1 Mayıs. 1 Mayıs'ta 1 Mayıs alanlardayız. 1 Mayıs'ta 1 Mayıs alanlardayız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İş ekmek yoksa üretimde yok.
İş ekmek yoksa üretimde yok. İş ekmek yoksa üretimde yok.
Arkadaşlar az kişiyiz. Birazcık hep beraber olalım. Sadece 15-20 tane arkadaş var.
Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs!
Sen gel. Çelenk kalıyor orada.
Genel başkanları böyle alalım. Yok şuraya.
Gelin. Başkanları böyle alalım.
Hayır, ver bakayım bir. Al bakayım.
Adnan Başkan, şöyle
Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs!
Pardon.
Karanfil.
1 Mayıs!
Arkaya doğru çocuklar böyle. Sezai, yok bu yana doğru.
1 Mayıs!
Şunu alsana Yaşar abi. Bir saniye. Hocam tamam ki.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Değerli arkadaşlarım, değerli basın emekçileri, bugün burada Kazancı Yokuşu'ndaki bu anıtın önünde 1 Mayıs 1977 günü karanlık güçlerle katledilen, emeğin hakları ve özgürlükleri için en ağır bedeli ödeyen, hayatları pahasına yolumuzu açan canlarımızı anmak için toplandık. Onların anısı önünde bir kez daha saygıyla eğiliyoruz. Her yıl olduğu gibi bu yılda artık gerçek katillerin bulunmasını istiyoruz. Kanlı 1 Mayıs katliamının arkasındaki karanlık güçlerin ortaya çıkarılmasını istiyoruz. Değerli basın emekçileri, 1 Mayıs 1977 katliamının üzerinden tam 39 yıl geçti. Aradan geçen bunca yıla rağmen bu cinayetlerin failleri bulunmadı. Ülkemizde onlarca cinayet işlendi. Ülkemizi karıştırmak, kardeş kavgasını körüklemek için o karanlık güçler hiç boş durmadı. İşte bugün de yine o karanlık güçlerce tezgahlanan oyunun sonuçlarını izliyoruz. Her gün birçok şehit veriyoruz. Ülkemizin birliği ve bütünlüğü için, şanlı bayrağımız için toprağa düşen şehitlerimizi bu vesileyle rahmetle anıyoruz. Değerli basın emekçileri, biz artık ülkemizde alçakça işlenmiş bütün cinayetlerin aydınlanmasını, Türkiye'nin aydınlık geleceğine sıkılmış kurşunların, patlayan bombaların son bulmasını istiyoruz. Haklarımızı özgürce kullandığımız, bayramımızı özgürce kutladığımız bir ülkede yaşamak istiyoruz. İnsan gibi çalışıp, insan gibi yaşamak istiyoruz. Bunun için mücadelemizi kararlı bir şekilde sürdüreceğiz. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın birliğimiz, beraberliğimiz. Bir kez daha 1 Mayıs 1977 katliamını kınıyor, hayatını kaybedenleri rahmetle anıyor, bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Kalkmayın abi. Pardon, pardon söylemedim.
Ruhları şad olsun.
Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın! Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz! Basına bir şey var mı? Açıklama.
Basına var.
Var da.
Var.
Müsaade edin.
Çocuklar yine şey yapıyoruz. Çevril var.
Bir şey koyacağız, seni koyacağız.
Zafer direne emekçinin olacak. Zafer direne emekçinin olacak. Zafer direne emekçinin olacak. Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın 1 Mayıs.
Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın 1 Mayıs.
Kaldır havaya kaldır, havaya kaldır.
Her yer Taksim, her yer 1 Mayıs.
Her yer Taksim, her yer 1 Mayıs. Her yer Taksim, her yer 1 Mayıs.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Bir başkanlar buraya gelsin. Sadece başkanlar gelsin. Şerengi oraya şey yapalım. Sen getir biraz getir. Yok gel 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 gel.
Ya bizden kaynaklanmıyor. Kimse stereo yani. Mikrofon kapalı.
Şöyle açalım arkadaşlar. Ben dönüyorum.
Gelin arkadaşlar gelin.
Hep beraber geri çıkalım. Hep beraber geri beyler. Değerli arkadaşlarım, değerli basın emekçileri, Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Türk İş adına sizleri saygıyla selamlıyorum.
Dur abi dur üstüme.
Değerli arkadaşlarım, bugün 1 Mayıs. İşçi sınıfının birlik, mücadele ve dayanışma günü. Emeğin bayramı tüm emekçilere kutlu olsun. Bugün yoksulluğa, sömürüye, adaletsizliğe, sendikasızlaştırmaya karşı emekçilerin seslerini yükselttiği gündür.
Benim kamerada
Sendikal örgütlenmenin önündeki engellerin kalktığı, işçilerin örgütlendikleri işten atılmadığı, özgürlükçü bir demokrasi için mücadele günüdür. İnsan onuruna yakışır bir çalışma koşulları ve insanca bir gelir için mücadele günüdür. 1 Mayıs, birlik ve beraberlik içinde sosyal adaletin olduğu, bağımsız ve demokratik bir Türkiye için tüm emekçilerin ortak mücadele günüdür.
Biz yüz binlerce işçiyi temsil eden Türkiye'nin en büyük konfederasyonu olarak 1 Mayıs 2016'da başta kitlesel bir miting düzenlediğimiz Çanakkale olmak üzere ülkenin dört bir köşesinde, alanlarda, iş yerlerinde, tezgah başlarında hep birlikteyiz, omuz omuzayız. Ülkemizin her köşesinden sesleniyoruz. İş cinayetlerine son diyoruz. Kayıt dışılığına, taşören sistemine, 4B'ye, 4C adı altında köle gibi çalıştırılmaya, düşük ücret politikalarına, özel istihdam büroları aracılığıyla işçi simsarlığına, kıdem tazminatının kaldırılmak istenmesine, esnek, kuralsız ve güvencesiz çalışmanın her türlüsüne, sendikasızlaştırmaya karşı sesimizi yükseltmek, mücadelemizi pekiştirmek için buradan Taksim Meydanı'ndan sesleniyoruz. Değerli arkadaşlarım, küresel sermayenin kar hırsı insanı insan olmaktan çıkarıyor. Emekçiyi köle haline getiriyor. Getirmek istiyor, isteniyor. Kiralık işçilikle, özel istihdam bürolarıyla, taşeronlukla işçiyi köle gibi esir etmek istiyorlar. Ancak 1 Mayıs 2016'da Taksim'den bir kez daha haykırıyoruz. Bunları başaramayacaklar. Çünkü biz direneceğiz, direneceğiz, direneceğiz. Direne direne de kazanacağız. Bunun için bedel ödenmek gerekiyorsa ödeyeceğiz. Bu 1 Mayıs'ta bir kez daha ilan ediyoruz.
Kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!
Buradan Taksim Meydanı'ndan 1 Mayıs'ta bir kez daha ilan ediyoruz. Mücadelemizi geliştireceğiz. Çelikten birliğimizi inşa edeceğiz. Uluslararası dayanışmamızı yükselteceğiz. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın mücadelemiz.
Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs!
Değerli arkadaşlarım,
Arkadaşlar, direnişimiz! Yaşasın devrimsel direnişimiz!
tezgah başında şehit düşen, ülkemizin birliği beraberliği için şehit olan başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere herkesi bir dakikalık saygı duruşunun ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Abi geri geçelim. Arkadaşlar geri, geri gelin abi, gelin geri. Gel basamağa dikkat edin. Biraz geri gel. Gel.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak, sönmeden yurdum.
Olacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çevrenin en azı hilal, kahraman ırkıma bir güzel, bu şiddet bu celal sana olmaz öyküler. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka dava milletimin istiklal.
Yaşasın 1 Mayıs!
Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs!
Tazminata dokunan eller kırılsın!
Tazminata dokunan eller kırılsın!